Şirk koşmak. Nedir şirk? Ortak koşmak. Hani bir şirketler var ya, şirket de aynı kökten geliyor şirkle. Ortaklık demek. Şimdi peki Allah'a ortak koşmak nasıl bir günah olur? Allah birdir, her şeye kadirdir, her şeyi yaratan kendisidir, yardımcısı vesairesi falan yoktur. Dolayısıyla Allah'ın isimleri, sıfatlarıyla alakalı böyle kişi eksik bilgi edinir, eksik inanırsa Allah korusun şirk koşmaya doğru gider. Nasıl? Bunu net anlaşılsın diye ifade edelim. Kişi namaz kılıyor. Fakat ya ben ne kadar dindar bir insanım diye insanlar beni görsün diye böyle ibadet ediyorsa ne olur? Bu sefer Allah'a edilmesi gereken ibadeti insanlara da kendisini beğendirmeye çalışıyor. Bu sefer Allah korusun bu riyadır. Riyanın şirke açılan kapısı var. Çok tehlikeli. Öbür taraftan mesela kişi hastadır, tedavi olacaktır, ilaç arıyor, efendim doktor arıyor, tedavi yöntemleri arıyor, efendim olmadı bitkisel çözümler, olmadı hava değişikliği, olmadı sıcak sular arıyor, arıyor, arıyor. Nihayetinde o hastalığından şifa buldu. Diyor ki beni şu ilaç iyileştirdi, bana şifa verdi. Haşa. Şifayı veren kim? Allah Celle Celaluhu. Ben falanca sulardan içtim, şifa buldum, o bana şifa verdi. Haşa. O vesile olmuştur, şifayı veren Allah'tır. Falanca doktor beni ameliyat etti, o bana şifa verdi. Haşa. Şifayı veren Allah'tır. Doktor bir vesiledir. Dolayısıyla sanki Allah haşa tümme haşa, sanki kendisi şifa vermede yeterli değil de doktorlar da ilaçlar da efendim şu da bu da ona yardımcı destek oluyor gibi bir husus çıkıyor. İşte bu şirk koşmaktır. Allah korusun. Kişi çalışıyor, fabrikadadır, efendim memurdur ya da bir iş yeri vardır, efendim bir atölyesi vardır, bağı bahçesi vardır, hayvancılık yapıyor, şudur budur. Şöyle dese, benim rızkımı bu tarla veriyor. Haşa, o vesiledir. Rızkı veren Allah Celle Celaluhu. Benim rızkımı patronum veriyor. Haşa. Patron vesiledir. Rızkı veren alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'dur. Benim rızkımı devlet veriyor. Benim rızkımı efendim şu atölye veriyor. Benim rızkımı efendim şu fabrika veriyor derse kişi yanlış yapmış. Allah korusun şirke girmiş olur. Çünkü bütün bu saydıklarımızı devletin efendim kişileri çalıştırması, fabrikalarda insanların çalışması, atölyelerde çalışmaları, bağ, bahçe, hayvancılık vesaire falan çalışması, orada kazandıkları Allahu Teala'nın rızka vermiş olduğu sebepler, vesilelerdir.
Rızkı veren kimdir? Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu. Kişi böyle tersine söylediği zaman sanki haşa Allah-u Teala tek başına rızık veremiyor da fabrikalar da ona destek oluyor, devletler de ona destek oluyor, efendim iş yerleri de destek oluyor, efendim hayvancılıktı, efendim tarımdı, onlar da destek oluyor gibi böyle bir çarpık bir düşünce çıkıyor ki Allah korusun bu şirk olmuştur. Dolayısıyla bir iki örneğini verdik. Genel bütün Rabbimizin sıfatlarında, isimlerinde Rabbimiz tamdır, mükemmeldir, eksik değildir. Dolayısıyla Müslüman da Rabbimizin isim ve sıfatlarına böyle bakacak. Yaşarken de her şeyimiz, inancımız Rabbimize tam olacak. Eksik olursa bahsettiğimiz konularda olduğu gibi Allah korusun şirke düşme gibi olur. Dolayısıyla şirk deyince sadece aklımıza puta tapmak gibi gelmesin. Elhamdülillah ülkemizde puta tapan yok. Dolayısıyla eskiden puta tapanlar vardı. Ne diyorlardı onlar? Mesela Kur'an-ı Kerim'de muhtelif ayeti kerimelerde onlara sorsan yeri göğü kim yarattı? Derler ki Allah <laughs> yarattı. Yağmuru kim yağdırıyor? Allah yağdırıyor. Ya peki bu putlara, bu heykellere niye tapıyorsunuz? Onlar der ki bunlar da Allah'a yardımcı oluyor. Haşa. Dolayısıyla işte bu şirk. Ve bugün de puta tapmıyoruz. Puta tapan insanlar yok. Elhamdülillah. Ancak şirkin böyle bir durumu var. İşte bu da büyük günahlardan birisi. Kişiyi dinden, imandan çıkarır. Onun için bütün hadis-i şeriflerde büyük günahlar sayılırken en başta hep şirk zikredilmiştir. Rabbimiz Celle Celaluhu şirkin büyüğünden de küçüğünden de cümlemizi, ailemizi ve nesillerimizi, ümmeti Muhammed'i korusun, muhafaza eylesin.